Evet arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Brahma Çiftliği kanalına hoş geldiniz. Ben Oğuz. Biliyorum uzun zamandır video atamıyorum. Bunlardan bazı sebeplerden dolayı hayvanlarım tüye girdi çıktı. Ee, vaktim olmadı. Yani bakın. Şimdi biliyorsunuz tüy mevsimi. Ve hayvanlarımın altına bu şekilde kedi kumu serdim. Havalar ısındığı için şehir merkezinde bakıyorum hayvanlarıma. Bu kedi kumunda koku olayı olmuyor. Bugün Bisikletli Rehber kanalına videomuz paylaşıldı. Bıldırcınlarımı çoğalttım. Günlük bayağı yumurta alıyorum artık. Erkek dişi oranı çok anlamıyorum ama sanırım iki erkek var. Birisi şu, birisi de şu. Şunu alayım. Bunlar bunu didaklayıp duruyor. Evet, elimizde bir tane bu şekilde gold cüce koşinimiz. Kremlek barlarımız da bayağı büyüdü bu arada. Gece çekimi olduğu için kümesin ışığı bir tane. Çok fazla aydınlatamayabilirim. Tavşanlarımız burada. Tavşanların suluğunu merak edenler olmuş. Bu şekilde özel tavşan suluğu diye satılıyor. Bilmiyorum başka bir şey için kullanılıyor mu? Evet, kendim ayırdığım <clears throat> dev beşin yavrularının durum bu şekilde. Bunların içinde öyle bir tanesi var ki horoz. Şampiyonlar şampiyon olacak. Ve bununla büyüdüğünü herkese göstereceğim. Koşinimizin yumurtası bu kadar. Koşinlerimiz de yumurtaya başladı. Bu normal mi? Bilenler varsa bir yazsın. Kılavuz yumurtası değil. Dördüncü yumurtası falan. Koşinlerimiz de burada. Artık bunları da ayırmanın zamanı geldi. Bunları da inşallah bu hafta sonu ayıracağım. Bir takımını bu üste almayı planlıyorum. Şu kümesi çok göstermek istiyorum ama horozum saldıracak bana. Hatta size şöyle bir şov yaptırayım. Hemen kapatacağım sonra. Bakın şimdi. Evet, sinirleniyor şu an.
Hadi gel. Evet. <laughs> Altımda şort var, o yüzden kendimi çizdirmek istemiyorum. Buradaki paşalar uyuyor hala. Kalkın, sabah oldu. Sen gurk musun yoksa? Evet, hayvanlarımızda durum bu şekilde. Bu mevsimlerde sağlıklarını korumak çok zor. Yani kümesli hayvan besleyen arkadaşlar bu mevsimlerde çok dikkatli olmaları gerekiyor. Yani bit problemi veya çeşitli bakteriyel problemler tüy mevsimlerinde çok çabuk oluyor. Bu beyaz bıldırcınlarda cinsiyeti nasıl ayırt edeceğiz? Bunları da bilenler varsa lütfen söylerse çok mutlu olacağım. Evet. Gelelim kanalımızı açtığımızda verdiğimiz çekiliş sözüne. Hala sözümün arkasındayım. beş yüz aboneli de çekilişimi yapacağım. İsteyene yumurta, isteyene civciv. Kesinlikle sözümün arkasındayım. Beni bugüne kadar yalnız bırakmayan Selman kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Benim kanalımda çok yardımlar oluyor bana. Bakın size hatta şunu bir tutayım. Biraz inceleyelim. Ben çok yavru aldım. Burada ışık biraz kör ama. Şurada. Ama daha önce bu şekilde bir yavru almadım. Yani anaç tüyünü giydiğinde size daha net anlatabileceğim ne demek istediğimi. Şu an anaç tüyünde değil. Şimdi bazı arkadaşlar yorumluyorlar sırtında renk olduğu için bu kirli olacak diye. Bu hayvan kirli değil arkadaşlar. Bu hayvan ırk standartları dahilinde bir hayvan olacak. Kanat direkleri şimdiden bu şekilde. İbi kısa, kaşı da büyük olacak. Zaten paça takım falan anaçlarda nasılsa zaten o şekilde geliyor. Yani anlayacağınız damara oturmuş hayvanların altında Ali ise Ali geliyor, Veli ise Veli geliyor. Değişen bir şey yok. Onların içinde silver Wyandott'lar var.
Onları da büyüteceğim. Arka bahçedeki kümesimde yumurta için besleyeceğim onları da. İnşallah onları da yumurtaya kadar büyütmek nasip olur. Bakın daha hala bazı tavuklarım sırtı tam net gözüküyorsa bilmiyorum. Elimi kaldırdım. Tüyü de tabi horoz da biraz yıpratıyor. Oluyor böyle şeyler bu mevsimlerde. Gayet normal. Spreşimize görücü çıktı. Spreşimiz de gitti gidiyor. O yüzden onu dinlenmeye aldık. Bayağıdır burada. Bu arada horozumu ölçtüm. yetmiş beş santim geliyor. Ben daha önce farklı videolarımda da belirttim. Bu da mı saracak ya? Kızışmış mı bu da? Yok, hayır. Farklı videolarımda da belirttim. Ben başka kimsenin kümesinde o kadar büyük bir hayvan görmedim. Ee, yani kendi kümesimde diye demiyorum. Varsa daha irisi arkadaşlar belirtebilir. Ben de görmüş olurum. Şöyle de bir şey var. Yavru da alabilecek ama altında. Çünkü ben yavru da aldım. Bu arada civciv yumurta soran arkadaşlar var. Civciv çıkımı ayın yirmi bir yirmi ikisi gibi olacak. Yumurta her gün olduğu için hazır da oluyor. Ama civcivlerde de ön rezervasyon ile çalışıyorum. Bir dahaki çıkıma kadar doluyum. Ee, yani ben Blue Colombian hayvan sahiplendirmesi yapabiliyorum. Zaten kalite isteyen arkadaşlar da buluyor. Ee, ben YouTube kanalını insanlara faydalı bilgiler verebilmek adına açtım. Çok aktif kullandığım söylenemez ama aktif kullanmayı deniyorum. Gerçekten video çekmeyi, insanlara yardımcı olmayı seviyorum. Ee, yani tabii <clears throat> gün fazlalaştıkça, önümüzdeki şu pandemi olayları falan bittikçe daha fazla videolar çekeceğim. Yani kümesim aslında bana uzaktı değil. Hemen şu duvarın arkası benim yaşadığım ev. Ama fırsat olmadığı zaman olmuyor. Koşinlerimizde de durum böyle. Burada çok ışık yok. Bunları size gündüz çeksem daha güzel olacak. Yani kümesimizde durum bu şekilde. Yani çekiliş çok bir şey istemedim. beş yüz abone istedim.
Yani eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza kanalımı beğenmelerini tavsiye ederseniz yani neden siz olmayasınız? Ben bu hayvanların yumurtasının tanesini yirmi liradan paylaşıyorum. Civcivlerini kırk liradan günlük. Zaten aylık civciv olmuyor elimde. Sadece kendime yetiştirdiğim hayvanlar oluyor. Onlara da şimdiye dek hiç sahiplendirme yapmadım. Kendime yetiştirdiğim hayvanları bu şekilde hep kendim ayırıyorum. Bunların hepsi benden çıkma hayvanlar. Yalnız bu horozu döveceğim en sonunda. Çünkü beni her şortlu gördüğünde vurmak istiyor. Bu böyle olmaz. Videoyu çok uzatmayacağım. Siz de sıkılmayın arkadaşlar izlerken. Ee, gece çekim olduğu için hayvanları salıp da gösteremeyeceğim size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve oradan bir like, bir yorum da bana çok görmeyin. Hayırlı geceler.